Töreni, özel çocuklar ve veteran takımı gösterisi, karate gösterisi ve müsabakalar.
12 ilden yaklaşık 1000'e yakın sporcumuzla, antrenörümüzle, hakemlerimizle birlikte 3 gün boyunca düzenlenecek olan bu etkinliklerin ve yarışmaların fair play kurallarına uygun olarak geçmesini ve centilmence herhangi bir olumsuzluk yaşanmadan, herhangi bir sakatlık yaşanmadan geçmesini diliyorum. Aynı zamanda gelen sporcularımıza, hakemlerimize, antrenörlerimize ve sporcularımızın çok kıymetli ailelerini 3 gün boyunca burada ağırlarken, kendileri güzel yarışmalar çıkartırken bu şehri gezmelerini, bu şehrin güzelliklerini görmelerini, bu şehrin kültürünü tanımalarını ve bu şehrin ayrılırken de gittikleri şehirlerinde arkadaşlarına, ailelerine ve çevrelerine bu şehrin güzelliklerini anlatmalarını, kendilerinden bu şehrin kültür elçisi olmalarını istiyoruz.
Değerli Kyokushin ailem, biliyorsunuz 2 sene önce Kyokushin branşımızı adeta yeniden ele aldık, yeniden yapılandırdık. Belirsizliklerle, soru işaretleriyle dolu bir vaziyette aldığımız bu spor faaliyeti gibi gözüken Kyokushin'imizi artık hiçbir sorunu olmayan, tamamen müstakil bir branş halinde olan bir hale getirdik. Bu 2 yıl içinde izlediğimiz yolda bizlere destek verdiğiniz için sporcularımıza, antrenörlerimize, hakemlerimize, değerli ailelerimize gerçekten teşekkür ediyorum. Artık milli olma dair sporumuzun hiçbir sorunu kalmadı. Bu hepimize kutlu olsun.
Spor şehri Karabük olarak sporun taban Yayılması, başarılı sporcuların kulüplerimize ve milli takımlarımıza kazandırılmasına yönelik farklı branşlarda federasyon faaliyetleri, okul sporları ve Anadolu Yıldızlar Ligi organizasyonlarına ev sahipliği yaparak on binlerce sporcumuzu ilimizde misafir ettik ve etmeye devam ediyoruz.